Kur'an'a rağmen yanlış bir iş yapıldığında, yanlış bir algının peşine gidildiğinde o orada kalmıyor. Oradaki o dengesizlik daha sonra ümmetin başına büyük belalar açıyor. Mesela bunlardan başımıza açılan belayı söyleyeyim. 571 yılında Muhammed Aleyhisselam'ın doğumuyla ve 632 yılında vefatıyla bütün her şeyin başladığını, ilk vahiyle bu işin başladığını söylediğinizde, diğerlerini yok saydığınızda öyle bir kavram oluşturuyorsunuz ki Kur'an dışı vahiy. Şimdi diyor ki abdestle alakalı bakıyoruz diyor. Maide suresinde var, Nisa suresinde var. Bunlar Medine'de. Kıbleye dönmeyle alakalı bakıyoruz Medine'de. Oruçla alakalı ahkama bakıyoruz Medine'de. Faizle alakalı şuna bakıyoruz Medine'de. Şurada iyi ama peki Mekke'de 13 yıl boyunca, yani Risalet hayatının Muhammed Aleyhisselam'ın yarısından fazlasını geçirdiği yerdeki bütün uygulamalara baktığımızda biz Kur'an'da bunun karşılığını göremiyoruz. Peki bu ne olacak? Bu defa öyle bir dolgu malzemesi oluşturuyor ki diyor ki ya Kur'an değil ki ona indirilen tek vahiy. Kur'an dışında da kendisine sürekli vahiy geliyordu. Şöyle yap, böyle yap, şu haram, bu helal. Bu defa Allahü Teala'nın ilahi kitaplarla temellendirmiş olduğu o şeriattaki sürekliliği sen Allah'ın ilahi kitaplarından atıyorsun. Hayali bir şey, asla ispatlayamayacağın bir şeye mahkum ediyorsun. Bu defa o daha sonra ümmetin başına bela oluyor. Niye? Çünkü bugün elimizdeki bütün rivayetlere, şunlara, bunlara öyle bir kalkan oluşturuyorsun ki diyorsun ki bunlar vahiy. Vahiy dediğin zaman sadece namazda okuyamazsın ama onun dışında her şeyi Kur'an'la eşdeğer. Bu defa üretim kapasiteni mahvediyorsun. Niye? Çünkü diyorsun ki buradaki bütün bu pratik çözümler vahiyledir. Muhammed Aleyhisselam'ın kafasına göre yaptığı işler değil. Yani hikmet değil diyor. Hikmeti öldürüyor. Üretim mekanizması yok. Dolayısıyla bütün üretilen malzeme Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıyla sınırlı kalıyor. Ondan sonra donuklaşmış ve yerelleşmiş bir din. Bir din anlayışı. İşte hikmetleri vahiy kapsamına sokan, dokunulmaz kabul eden, onlarda yanlış olma ihtimalini asla caiz görmeyen bu defa ve ara bir takım elemanlar, işte ona da keşif geliyor, buna da ilham geliyor, şuna, çünkü bilgi üretmenin tek yolu olarak kafayı kullanmak değil, yukarıdan bir şeyler bekleyen böyle bir ümmet oluşturuyorsun. Oysa Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'a bile diyor ki, bakın şu çok ne kadar önemli bir ayet. Yunus suresinin 94. ayeti. Fe in kunte fî şekkin mimmâ enzelnâ ileyke fes'elillezine yakra'unel kitâbe min kablik. Yani sana indirdiğimiz şey hususunda herhangi bir kafa karışıklığı, bir şek, öyle bir duruma düşecek olursan senden önce kitap verdiğimiz ve bu kitabı kıraat eden kişilere sor. Tebliğ yapamazsın ki, adamın kitabına diyorsun ki bu kitap filan değil. Ondan sonra sen bu adamla bir yol bulup tebliğ yapacaksın. Ya adam seni dinler mi? Böyle bir şey mümkün mü yani? İnsanın tabiatına aykırı bir şey.
İşte tamam.
Adamın kitabına bu kitap filan değil diyorsun. Ondan sonra bak gel doğrusu bende. Ya doğrusunun sende olduğunun gerekçesi ne? Adamın elindeki kitap. Doğrunun sende olduğunun gerekçesi adamın elindeki kitap. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'dan ısrarla mucize talep edenlere Kur'an-ı Kerim diyor ki evelem yekfihim enne enzelna aleykel kitabe yutle aleyhim.
Yani onlara yetmiyor mu senin onlara tilavet ettiğin şey? Senin tilavet ettiğin şeyle kendi kitapları arasındaki örtüşmeyi gördüklerinde sana iş kalmayacak zaten. Mucizeye iş kalmayacak. Sen adamın elindeki kitabı yok hükmünde sayıyorsun. Ondan sonra hakikatin temsilcisi benim. Peki nereden bileceğim ben bunu? Böyle bir delil olur mu? Seninki doğru değil, benimki doğru.